Herkese merhaba dostlarım, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Solmaz Bölükbaşı. Her cumartesi beraberce yaptığımız aracı kurum öneri raporlarına bakacağız. Ve kurumların en çok önermiş olduğu ve endeks üzeri getiri hedefi verdiği, yani endeksi yenecek yüzde ellinin üzerinde yükselişler gösterebilecek dediği hisseleri beraberce inceliyor olacağız. Ancak öncesinde beğeni ve yorumlarınızı beklediğimi tekrar hatırlatmak isterim. Ayrıca kanala abone değilseniz abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bir de burada paylaştıklarımın hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. Birkaç tane yorum gördüm. O yorumlarda maalesef beni provoke etmek isteyen insanların, beni negatif, e, göstermek is-, isteyen insanların yaptığı birkaç yorum vardı. İşte bu kişiye inanmayın, bu kişi kazanıyor olsaydı makine mühendisliği yapmazdı, borsa yapardı gibi gibi, e, böyle, e, doğru olmayan, e, çok sığ, çok basit yorumlar gördüm. Birkaç kelam etmek istiyorum bu tarz insanlara. Çünkü böyle insanları benim üzerime spam olarak salıyorlar ve sürekli şikayet ediliyorum. O yüzden videolarım az izleniyor ve sizden daha fazla beğeni ve yorum rica ediyorum ve teşekkür ediyorum. Şimdi şöyle söyleyeyim, on beş yıldır biliyorsunuz, belki de yeni kanala geldiniz. Makine mühendisi yapıyorum. Kıdemli bir makine mühendisiyim ve, e, makine mühendisi olarak da işimi de seviyorum. Güzel bir şirkette, güzel bir pozisyonda çalışıyorum. İki ayda bir yurt dışı seyahatlerim oluyor. İki, e, teknik anlamda akıcı konuşabildiğim yabancı dile sahibim. Maaşım yani benim gibi birçok, e, bu şekilde çalışan insanların olduğu gibi yüz elli bin ile iki yüz bin T L'ler arasında bir maaş alıyorum. Ve düşünün, bu bir gelir kalemi ve bu gelir kalemini neden bırakıp sadece borsaya odaklayayım? Zaten bu konuda da sizlere birkaç bilgi de vermek istiyorum. Çünkü gelir kalemlerimiz çok önemli. Bu arada ben makine mühendisliğini de çok seviyorum ve eğer, e, Solmaz Bölükbaşı olarak Google'da beni aratırsanız Türk Patent Enstitüsü'ne bağlı elliden fazla patentim olduğunu göreceksiniz ve patentler de benim ayrı bir gelir, e, kalemim. Yani gelir kalemlerinizi arttırmak değerli ve önemlidir. Aslında bununla ilgili ilave, e, benim de yaptığım neler yapabilirsiniz üzerine başka çalışmalar, başka videolar da çekebilirim. Şimdi piyasalar geri çekilmişken, hisseler diplerine gelmişken, potansiyeller artmışken şu an yüzde yüz hisse odaklı videolar çekiyorum. Siz de farkındasınızdır ama bu tarz şeyler de yapabilirim. Unutmayın, yatırım yapmak çok keyiflidir, çok eğlencelidir. Lütfen bunun keyfine varmaya odaklanın, stres yapmaya değil. Ayrıca gelir kalemlerinizi de arttırabilirseniz oralardan elde ettiğiniz gelirleri yatırım yapmakta kullanabilir, daha güzel kazançlar, daha iyi hayatlar yaşayabilirsiniz. O yüzden böyle sığ yorum yapanları da siz de aldırmayın derim eğer size de özel böyle bir, e, yorum gelirse. Böyle de konuşmak istedim ki biraz da, e, farkındalık oluşsun istedim. Çünkü çok, e, sığ ve basit yorumlar görüyorum. Şimdi isterseniz hemen gelin hisselerimize bir bakalım. Şimdi şöyle hafif şöyle kenara alayım. Ben göz Benden gözükmeyenler gözüksün. Evet, şu an yirmi dört ile yirmi sekiz arasındaki duruma bakıyor olacağız beraber. Ayın yirmi dördünden itibaren e, bakın yine yatırım kurumları başlamış, şu hisseleri alın, şu hisseleri alın diye. Fark ettiyseniz yirmi dördünde T A V L, yirmi beşinde Şok Market derken Yapı Kredi, İş Bankası, Halk Yatırım, Kuveyt Türk gibi birden fazla yatırım kurumu Aselsan'da al öneri raporu girmişler beraberce. Ve sonrasında yine Halk Bankası ile ilgili tut raporları, Big Chef ile ilgili al raporu. Yine devam ediyorum. Burada özellikle endeks üzeri getiri verenlere odaklanmak istiyorum. Burada fark ettiyseniz Aselsan var. Al ve endeks üzeri getiri verilmiş. Bakın yirmi altısında yine Aselsan üzerine Deniz Yatırım, Oyak Yatırım, Yapı Kredi Yatırım gibi e, kurumlar yine al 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 endeks üzeri getiri verecek diye Aselsan'dan bahsetmişler. Alnus Yatırım keza öyle. Burada Indes var. Indes Bilgisayar var. Oyak Yatırım'ın endeks üzeri getiri verecek dediği şirketlerden biri. Onu da incelemek istiyorum. Çünkü bugünün konusu endeks üzeri getiri verecek şirketleri incelemek. Yine fark ettiyseniz Aselsan'la ilgili birçok öneri raporu var. Aselsan'a bakmak şart oldu. İndes'in dışında. Yukarı doğru çıkıyorum. Yine al öneri raporları, tut öneri raporları. Sizler de durdurup kendi hisseleriniz varsa bakabilirsiniz diye tekrar söylemiş olayım. Burada benim dikkatimi çeken şirketlerden bir diğeri ise Turkcell oldu. Turkcell'e de endeks üzeri getiri raporu çekilmiş. Ona da bakalım istiyorum. Gedik Yatırım vermiş. Bunun dışında birkaç hissede daha endeks üzeri getiri hedef fiyatları var. Bunlardan e, bir tanesi şimdi geleceğiz Galata Wind. Galata Wind'i bakın Deniz Yatırım'da önermiş kırk dört altmış. Gedik Yatırım'da kırk bir yetmiş endeks üzeri getiri hedef fiyatı vermiş. Fiyatlar birbirlerinden birazcık farklılaşıyor ama yine de bakalım istiyorum. Şöyle biraz daha yukarı çıktığında Gedik Yatırım'ın yine Türk Hava Yolları ile ilgili endeks üzeri getiri hedef fiyatı var. Ve gördüğünüz gibi e, haftayı bu şekilde kapatıyoruz. Ben istiyorum ki bu şirketlere beraberce bir odaklanalım. Ne var ne yok bu şirketlerde alınır mı? Ne yapalım bir bakalım. Şimdi bir Aselsan'a bakalım istiyorum. Aselsan çok fazla kurum tarafından hafta içerisinde defalarca alın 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 denmiş bir şirket. Şimdi gelip analizine baktığımda yine benim kendi analiz e, metotlarımla, kendi TradingView'de kullandığım, e, yine paralı olarak kullandığım diyeyim, e, uygulamayla ve indikatörle baktığımda şu an fark ettiyseniz Aselsan'ın tekrar ikinci kere aynı satış bölgelerine geldiğini, bakın e, yirmi yedi Şubat'ta bir e, satış e, mumu aktif olmaya başladığını, artık dikkat edilmesi gereken bölgelere ulaştığını tekrar gözlemliyorum.
O yüzden sizlere de aman dikkat et, edin diyorum. Buradan sonra gidebilir mi? Muhakkak gidebilir. Neden gitmesin? Sadece ne kadar gider? Siz terste kalır mısınız? Bu konuda dikkatli olmanızı öneririm. Çünkü bu kanalda ben fazla yükselmiş, artık belli seviyelere gelmiş hisselere dikkatli olunması gerektiğini tekrar altını çizerek söylüyorum. Bu seferinde söylemeye devam edeceğim. Geçen ay bankalarda bir düşüş olmadan önce herkes bankaları alın alın alın, sadece aracı kurumlar değil, birçok e, YouTube yayını yapan e, ve e, iştirakleri olan, iş ilişkileri olan birçok e, yayıncı da alın alın derken ben size düşecek dedikten sonra inanın Yapı Kredi Yatırım, e, pardon Yapı Kredi hisse senedi yüzde on dörtten fazla düştü. Bunu her seferinde söylüyor olacağım. Çünkü dikkatli olmanızı istiyorum. Eğer burada bir işlem yapmayı düşünüyorsanız da stoplu çalışmanızı öneririm. İsterseniz bir de pivotlarına bakalım. Şu an gördüğünüz gibi aylık birinci direnç bölgesi olan doksan beş kırk altılara yaklaşmış durumdayız. Belki buradan sonra böyle bir yüzde iki üç belki gidebilir ama dikkatli olun diye tekrar hatırlatayım. Bakın R S I'da da aşırı alıma yaklaşıyoruz. Bir öncekinde de bir aşırı alıma yaklaşmışız. Sonrasında bakın nasıl bir geri çekilme olmuş, tekrar göstereyim. Burada gördüğünüz gibi yüzde on beşe yakın bir geri çekilme olmuş. Lütfen ama lütfen çok dikkat edin. Tekrar uyarmış olayım. Peki diğer bir hisse neydi? Indes vardı. Ona da bakalım istiyorum. Ona da bir e, endeks üzeri getiri potansiyeli verilmişti. Orada durum nedir? Indes'te de gördüğünüz gibi e, momentum iyi. E, alış yönünde. Aşırı alım bölgesine yaklaşmışız. Ve grafiğe baktığımda indeks, Indes zaten yükselen bir şirket. E, en son biraz yatay bir anlamda yükselişe bağlamış ama bakın şurada bir satış gelen bölge var. Ve bu satış gelen e, ve sonrasında da bir alım gelmemiş. Buna da dikkat edin. Daha burada daha önce de oluşturmuşum beş doksan yedileri e, temel olarak. Bir de diğer satışın geldiği dokuz on ikileri. Yine bu seviyelere dikkat etmenizi öneriyorum. Bu seviyelerde tekrar e, bir e, satış aktif olabilir. Buralara da gelir mi? Onu da görüyor olacağız. Peki pivotlarda neredeyiz diye bakacak olursak ikinci aylık direnç bölgesinden red yemiş Cuma günü. Burada önünde başka seviyeler de var tabii. Bakın üçüncü direnç bölgesi olan sekiz seksen üçler de var. Buraları görmek de isteyebilir. Ee, yine benim nazarımda diplerinde olmayan bir şirket olduğu için tekrar uyarmak isterim. Çünkü bu bölgede bakın en son bir alım e, indikatörü de aktif değil.
Daha erken de bir geri çekimi olabilir. Yani dokuz on ikileri beklemeye tekrar geride çekilebilir. Bu tarz şirketler, e, verilen hedef fiyatları bildiğiniz gibi yıllık bazda veriliyor. Yani bu şu demek oluyor. E, onlar sene senelik hedeflerini tutturuyorlar mı, tutturmuyorlar mı ona bakıyorlar. Halbuki siz burada daha yüksek bir fiyattan alıp sonra geri çekilip sonra o onların tutturacağı fiyata geldiğinde daha az karla çıkmak durumunda kalabiliyorsunuz. Hiçbir aracı kuruma herhangi bir şey söylemiyorum. Aralarında, e, negatif bulduklarım var ama hiçbirinin ismini vermeyeceğim. Sadece burada hisseleri beraberce teknik anlamda incelemeye devam ediyor olacağız. Turkcell'e bakalım. Turkcell, evet. Turkcell benim pahalı diye almak istemediğim şirket. Çünkü bize aracı kurum raporlarında verildiğinde pahalı gelmişti bana. Şimdi bakın satış mumu aktif olmuş. R S I başını aşağıya doğru çevirmiş ve benim satış bölgesi olarak gördüğüm yüz altı buçuklarda bakın burada, e, git gel git gel bir bobin bölgesi yapmış yatayda ve şu anda ciddi bir geri çekiliyor ki bunun mumunu da göstermişim. Ya bu şekilde gider yüz on dörtlerden çekilir ya da buradan olduğu gibi çekilebilir diye. Nitekim şu anda bir çekilme durumuna gelmiş ama Turkcell'de, Türk Telekom'da kötü şirketler değil biliyorsunuz. Ve bunları listeme almayı düşünüyorum. Çünkü örneğin şurada doksan yedi doksan beşler seviyesine gelip bir tepki alabilirse, çünkü burada güzel bir talep bölgesi var. Oradan bir tepki alabilirse bir sonraki yükselişine hazırlanmak için devam edebilir. O yüzden Turkcell notlarımızın içerisinde olabilir. Peki bir sonraki şirket Galata Wind'de. Galata Wind'deki duruma bakalım. Galata Wind, e, gerçekten enteresan hareketler yapmış ve ben bakmaya çok uzun zaman olmuş. Ama bakın burada yirmi üç sıfır altılar, e, bir talep bölgesi olarak karşımda duruyor. Ve burada bu talep bölgesi sonrasında bir yükseliş olmuş. Yükseliş sonrasında da satış gelmiş iki kere ve şu an herhangi bir alım da gelmemiş. Bakın bunlara dikkat edin. Tekrar böyle bir altını, üstünü, yanını, sağını, solunu çizmek isterim. Buralarda dikkatli olmanız gereken seviyeler. Bakın buranın da altında kalmışız. Şu an buraya doğru iniyoruz. Ee, ama satışlar azalmış. Yani buradan sonra biraz daha aşağı indirebilirler mi? İnerse de şu talep bölgesine doğru, şu bölgelere doğru yaklaşacaktır. Yani yirmi beş yetmiş altılara. Ki zaten bakın buralara gelmiş. Belki birazcık daha sarkabilir. Ama yine dikkatli olmakta fayda var. Zirvelerinden ne kadar düşmüş ona da bir bakalım. yüzde yirmi beşlik bir geri çekilmede yaşamış. Aklınızda da bulunsun. Şimdi Türk Hava Yolları'na bakalım. Türk Hava Yolları son dönemde gitti. Çünkü uzun süredir gitmiyordu ve bir yükseliş gösterdi. Ve gelin görün ki çizdiğimiz bir yükseliş trend kanalı var. O kanalın dibine tekrar gelmiş. Bakın bu kanal oluşumunda bir, iki, üç, dört, beşinci kere geliyor kanalın dibine.
Peki buradan sonra nasıl bir hareket yapacak derseniz bakın satışların azaldığını görüyoruz bu geri çekilme sonrasında. Yani fiyatlar yine üç yüz sekizlere gelmiş. Benim oluşturmuş olduğum, e, fiyatlara, e, direnç bölgelerine yaklaşmış. Bakın bir üç yüz yirmi sekizleri çizmişim. Orada üç yüz yirmi yedilere kadar gelmiş. Bazen bir iki T L'lik bir, e, farkım olabiliyor. Yani çok, e, şey yapamayabiliyorum. Kameram da kaymış. Kusura bakmayın. E, birazcık tabii bir iki T L'lik bir, e, kaçıklık olmuş. Bakın burada da gördüğünüz gibi üç yüz dört T L'lik asıl bir, e, diğer bir destek noktası. Şimdi buranın altına doğru geri çekecek mi? Geri çekilirse iki yüz seksen birler var ki ben açıkçası oralara geri çekilebileceğini de çok düşünmek istemiyorum. Umuyorum geri çekilmede olmaz. Bu seviyelerde belki bir ihtimal şöyle artık, e, yükseliş trendini biraz bozup dışına çıkıp yatay gidip sonra tekrar buraya uğrayabilir. Tabii bu senaryolardan biri kötü senaryo iki yüz seksenlere tekrar düşmesi olur ki onun olacağına inanmıyorum, inanmak da istemiyorum diye tekrar söylemiş olayım. Benim bugünlük videom bu kadardı. Umarım sizler için yine bir, e, faydalı bir video olmuştur. E, biraz yine uzun olmuş olabilir. Başında biraz canınızı sıkmış olabilirim. Ee, burada size rahatsızlık veren, canınızı sıkan konular aslında sizin daha güzel şartlarda, daha güzel hayatlar yaşamak için ve eğlenerek kazanmak için, e, sahip olmanız gereken, e, gelir kalemleri de olabilir. Onunla ilgili de belki bir gün bir video çekerim. Ne tarz gelir kalemlerim var, neler yapıyorum pasif gelir olarak da. E, bunlardan da bahsedebilirim. Eğer tabii isterseniz yorumlarda buluşalım. Yine bütün yorumlarınızı alıyorum, kabul ediyorum, değerli buluyorum ve sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum.